Şimdi arkadaşlar, ağırlıklı çakıştırma analizi ile en uygun kentsel yer seçimi analizlerini tamamladık. Son bir video yapacağım. Ee, bu video son olacak. Genel olarak ne yaptığımızı toparlam toparlamak istiyorum. Ee, şuradaki P D F üzerinden devam edelim. Öncelikle yaptığım ilk aşamada e, kentsel yer seçimine etki eden kriterleri belirledik. Öncelikle. Neydi bu kriterler? Hatırlayalım. Eğim, yönlenme, arazi kullanımı, işte erozyon olabilir, hidroloji olabilir, su alanlarına yakınlık olabilir, jeoloji olabilir, arazi kullanım kabiliyeti olabilir, kentsel yerleşik alan sınırına yakınlık olabilir, toplu taşıma alanlarına yakınlık olabilir, yani pardon, karayollarına yakınlık olabilir, ulaşım güzergahlarına. Eğer mesela çalıştığınız alanda bir tren istasyonu varsa tren istasyonuna yakınlık olabilir. Ee, eğer bir büyük şehirde çalışıyorsak metro vesaire otobüs durakları varsa önemli, bunlara yakınlık olabilir. Otogara yakınlık olabilir. Hastaneye yakınlık olabilir. Bunları e, çalıştığımız alana göre kriterleri belirlemek mümkün. Şimdi ilk başta ne yaptık? Bir kriterlerimizi belirledik. Kriterlerimizi belirledikten sonra verilerimizi e, elde ettik. Verilerimizi, analizlerimizi gerçekleştirdik. Yani işte e, yönlenme analizini, e, eğim analizini gerçekleştirdik. Şöyle daha detaylı bir haritadan bulayım. İlk yaptığımız işlem analizleri orta. Aspect, slope, işte yönlenme, eğim, arazi kullanımı, e, yakınlık analizlerini gerçekleştirdik. Ondan sonraki aşamada ne yaptık? Bunları yeniden sınıflandırdık. Tekrar puanladık. Şurada da göründüğü üzere. Yani tekrar reclass yaptık. Puanladık. Ee, sonra da ağırlıkları ölçütünde çakıştırdık. Ve en sonunda da kentsel yerleşik alan uygunluk analizi çıktı. Bizim yaptığımızda çok e, kaliteli bir uygunluk analizi çıkmadı ama eğer veriler daha e, hassas veriler olursa e, buradaki gibi mesela aynı çalışma alanında benim daha önce yaptığım bir yerde kentsel yerleşik alan sınırının e, kuzeydoğusunda ve işte kuzeybatısındaki alanlar yerleşime uygun alanlar olarak karşımıza çıktı. En sonunda da weighted overlay yapıp bitirdik. Çalışmamız böylelikle sonlanmış oldu. Ee, bu çok kriterli karar verme yöntemlerinden bir tanesi bizim burada yaptığımız. Ee, weighted overlay ya da işte overlay diyebiliriz biz buna. Ee, genel olarak e, çalışma bu şekilde arkadaşlar. E, hepinize teşekkür ediyorum. İleriki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.